Hayri biz kaybolduk Hayri.
Aa, Hayri ile Kamil kaybolmuşlar. Siz nereye geldiniz ya?
Kaybolduk Hayri.
Burası, burası neresi acaba?
Hayri gel.
Merdivenli. Yoksa siz Hello Neighbor'ın evine falan mı girdiniz ya?
Biz nereye girdik Hayri?
Aa, bulamadınız mı yolu?
Bulamadık, bir de şuradan girelim.
Hadi oraya girin bakalım ne varmış. Burası neresi? Burası çok değişik bir yer. Aa, burada da yok yol. Bir türlü yolu bulamadılar.
Gel başka yere bakalım.
Kamil, Hayri. Yolu ben biliyorum. Hadi gelin bakalım, ben size göstereyim.
Hadi gidelim.
Hatırladım yolu. Gelin bakalım. Buradan yürüyeceksiniz. Merdivenli biraz karışık Kamil, Hayri. Öyle sokaklara benzemiyor. Bu kapıdan çıkacağız.
Bulduk.
Buradan merdivenlerden inince gidebilirsiniz. Hadi bay bay.
Tamam, hadi bay bay.
Bay bay Hayri.
Bay bay Hayri.
Hayri.
Hayri bay bay yap.